Yandaki 3x3'lük tabloya 1'den 9'a kadar olan sayıların tamamı karelerin içine yazılıyor. Çemberlerin içine ise çemberlerin kesiştiği karelerin içindeki sayıların farklarının en büyük değeri yazılıyor. Tabloya göre çemberlerin içindeki sayıların toplamı kaçtır diye sormuş. Öncelikle arkadaşlar bakınız. Şunlar çemberin içi nasıl yazılıyor bakalım. 7'nin yazdığı yere baktığımız zaman ne yapıyoruz? Çemberin kesiştiği kareler 8 ve 1'dir. 8'den 1 çıkardığımız zaman yani büyükten küçüğü çıkarıyoruz. Burada söylemek istediği bu 7. Mesela 5'ten 1 çıkardık 4. 5'ten 2'yi çıkardık şurası 3'tür. Mesela şu 3'ü nasıl bulmuş onu söyleyelim. 9'dan 6'yı çıkarmış 3. 9'dan 3'ü çıkarmış 6 şeklinde ne yapabiliriz söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar örneği çok iyi bir şekilde anlamak önemlidir. Şimdi sorumuza geçebiliriz. Tabloya göre çemberin içindeki sayıların toplamı kaçtır demiş. Şuraya 1 yazmalıyım. 4'ten 3 çıkardım. Buraya 4 yazmalıyım. 8'den 7'yi çıkardım 1. 8'den 5 çıkardım 3. 5'ten 1 çıkardım 4. 7'den 1 çıkardığımız zaman 6 gelir. 6'dan 1 çıkardık 5. 9'dan 5 çıkardık 4. 9'dan 6'yı çıkardık 3. 6'dan 2'yi çıkardım 4. 4'ten 2'yi çıkardık 2. 4'ten 1 çıkardık 3. Yani sayılarımız nedir? 1 artı 2 artı. Şimdi şunları yazıyorum. 4 artı 3 artı 4 artı 6 artı 5 artı 1 artı 4 artı 3 artı 3 artı 4. Bunları topladığımız zaman cevabımız da 40'a eşit olmalıdır. Doğru cevabımız E seçeneğidir.